Dürüstlük ne diplomayla, okulla, ne para pulla alakalı bir şeydir arkadaşlar. Müşteriler açısından bakınca tırnak içinde onların ifadesiyle sahtekar emlakçı var ise bir de şey tarafından bakın. Gayrimenkulcü, emlakçı tarafından bakın. Ne düzenbaz müşteriler var. Profile bakıyorsun. En azından benim karşılaştığım, inanın bana çoğu çok tahsilli. Nasıl takla attıracağını biliyor ve takla attırmaya çalışıyor. Peki kim iş görür? Kalıcı olarak inanın bana dürüst olan iş görür. Dürüst olan. Ha, bu zaman alabilir. Zaman alabilir ama sonunda dürüst olan finali alır.